Evet arkadaşlar, Motosikletli Derviş. Bugün de Gebze'deyiz. Ee, dün çektiğim türbenin ismi falan yoktu. Araştırdım ve Zincirli Baba olduğunu öğrendim. Burası Zincirli Baba türbesiymiş can dostlar. Bunun bilgisini vermek için tekrar geldim. Çekimi yaptım. Zincirli Baba Türbesi. Şimdi inşallah Abdullah Efendi Türbesi'ne doğru devam edeceğim arkadaşlar. Evet. Abdullah Efendi Türbesi. Evet, burada da Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtı var. İnşallah bir gün Anıt, Anıtkabir'i de atamızı da ziyaret ederiz. Yüce Allah inşallah kısmet eder. Evet. Evet, Abdullah Efendi Türbesi'ne doğru devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Abdullah Efendi Türbesi'ne doğru yaklaşıyoruz. Evet, işte Abdullah Efendi Türbesi. Başında tarihi bir ağaç var. Eskiden her evliyanın, erenin mezarının başına böyle bir ağaçlar dikilirmiş. Bir evliya, bir eren burada yattığını belli etmesi için arkadaşlar. Evet. Abdullah Efendi Türbesi. Erenlerden, evliyalardan.
Evet. Tarihi bir ağaç. Bu Abdullah Efendi Hazretleri buraya e, defnedildiği zaman bu ağaç onun gölgelik yapması için, onun burada yattığını, bir erenin bir evin yattığını belirtmek için başlarına ağaç dikilirmiş arkadaşlar. Tarihlerde böyle yazıyor. Motosikletli Derviş sizin için araştırıyor. Evet efendim. Yine burada Abdullah Efendi türbe ziyaretimizi yapıp Fatiha'mızı okuyup sizler ve bizler için dualar edip İnşallah bu ziyaretimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Size ailenizle birlikte nice mutlu, huzurlu yıllar diliyorum. Erenlerin, evliyaların izinde yürümemiz, devam etmemiz İnşallah yeni yılda da durmadan, yılmadan erenleri, evliyaları tanıtacağız arkadaşlar. Evet, Abdullah Efendi Türbesi. Evet. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, abone ol butonuna lütfen parmaklarımızı basalım. Teşekkürler. Hoşça kalın. Evet. Hey mübarek ağaç.